Deizm, pozitivizmin çocuğu mu? Gençler ateist oluyor diye hayıflanıyoruz ya. Aslında bu deizm de, agnostizm de pozitivizmin çocuğu. Temelde bu şeytani aklın kaidesi rasyonalizm, pozitivizm, pragmatizm ve determinizm üzerine oturuyor. Yani bir şey aklınıza yatıyor mu, onu deneyleyip formüle edebiliyor musunuz? Yani tekrarlanabilir mi? İhtimal, maliyet ve risk analizi yapabiliyor musunuz? Bu işten bir çıkar sağlayabiliyor musunuz? Mesela bu işi güç temini ya da ekonomiye dönüştürebiliyor musunuz? Bunu sebep-sonuç ilişkisiyle açıklayıp, araştırıp geliştirebiliyor musunuz? Bir prosese tabi tutarak süreci kontrol edebiliyor musunuz? Açtığınız okullarda pozitivist kafalı öğreticiler kendilerine benzeyen öğrenciler yetiştiriyorlar. Bakın, asıl sorun akıllı olmak değil, akılcı olmak. Müslüman olmak sorun değil, sorun Müslümancı olmakta. Pozitif ilimleri kategorik olarak ele alabiliriz ama pozitivist olmak ve bu terazide dini tartmak, Allah'ı, Resulü, kitabı tartmaya kalkışmak bizi hidayete erdirmez. Kuşkusuz hikmet müminin yitik malı gibidir. Hakikate ulaşmak için gerçeğin basamaklarından yükselirken hikmet olan her imkandan yararlanırız. Ama merkeze aklı, merkeze çıkarı koyarsanız bu yol sizi hakikate ulaştırmaz. Ekrana çıkan ilahiyatçının kafası bile pozitivist bir kafa. Bilim diye pozitivist aklın ürünü bir nazariyeyi mutlaka hakikatmiş gibi alıp Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri hadisi tevil ederek fetvaya dönüştürebiliyorlar. Fetvayı da o kişinin ferdi mütalasını başkalarının kabul etmek zorunda oldukları muhkem bir hükümmüş gibi açıklayabiliyor. Sokaktaki bu işten habersiz bir kişi de fetvası olan bir şeyi caizmiş gibi görebiliyor. Bu kafayla gidersek yolun sonunda yasaklayamayacağımız ya da meşru ilan edemeyeceğimiz hiçbir şey kalmaz. Zaten artık Allah'ı, kitabı, Resulü, akaidi, her şeyi tartışabiliyoruz. Bana bir sufi, bir sünni, bir şii, bir selefi, bir de vehhabi, kendini cemaat diye tanımlayan gruplardan da birer kişi gelsin, bir konuyu müzakere etsinler de ondan sonra bir sonuç elde edelim. Bu mümkün mü? Zaten bizim ittifakımız, ittihatımız vahiy temellidir. Risalet vahiy ile sabit bir konudaki hükmün uygulaması, açıklamasıyla ilgilidir. Din de Allah, Resul ve kitapla sınırlıdır. Diğer hiçbir şey mutlak değildir. Onlar beşeri yorumlardan ibarettir.
Onlar da doğrulanabilir ve yalanlanabilir şeylerdir. Bu temel doğrulara aykırı olmayanlar arasından insanlar tercihte bulunabilirler. Mesela parmağı kanayan insanın abdestinin bozulup bozulmaması konusunda iki görüş var. İkisi de aynı derecede doğru kabul edilir, dileyen dilediğini seçer. Bu gibi konularda bu dünyada tartışıp durduğumuz şeylerin hakikatini Allah bize öbür dünyada gösterecektir. Bu dünyada tercih ve uygulama konusunda fetvayı veren ve uygulayanın aklından geçenleri Allah bilmektedir. Hüküm ona göre olacaktır. Zaten nas ile sabit bir konuda da içtihat olmaz. Şu da göz önünde tutulmalı ki, içtihat yapacak zatın ilim yanında ehli hal ve akt hali, Allah'a verdiği söze sadakati son derece önemlidir. Beşik uleması, umera uleması, mütrefinlerden, müstekbirlerden yana biri olmamalı. İçtihatlar genellikle kendi zamanının sorununu, o zamana ait bilgi, imkan ve şartlara göre çözen yorumlardır. Bugüne dair yorumda bulunurken dahi, o günkü yorumların delil, usul ve hükmün dayandığı ihtiyaç ve olguların dikkate alınması gerekir. Bu anlamda din büyüklerini ilah ve Rab edinmeme ilkesine riayet gereklidir. Bu ilke diyanet ve ilahiyat ya da cemaat ve kanaat önderleri için de geçerli. Bunlar bize bir şey söylediklerinde üzerinde düşünmeden, araştırmadan, sırf onlar dedi diye o hükmü olduğu gibi doğru kabul etmek, bu onları ilah, hüküm koyucu, Rab, terbiye edici konumuna yükseltmek anlamına gelebilir. Yüksek birileri rüşvete, torpile, yetim malını el uzatmaya, zulme, fahşaya fetva verebilir. Geçmişte olan bugün de, gelecekte de olabilir. Ümeranın talimatı her zaman ulul emre itaatle açıklanamaz. Masiyette itaat yoktur. İtaat şartı sizden olanıdır. Sizden olan, sadece sizin dininizden olan ya da sizin kavminizden olan değil. Sözleşmeye sadakatle birlikte yetkisini sizden alan ve size hesap veren, malınızı, canınızı, namusunuzu, aklınızı, inancınızı ve neslinizi korumayı esas alan şarta bağlıdır. Bu şartlar, sözleşme dediğimiz yaratılış gayesi olan Galu Bela'daki sözleşme yanında dünyaya gönderilme gayesi olan fıtratın korunması, vahiyde fıtrat yanında iman edenler ve diğer insanlarla ilişki konusundaki ölçülere bağlılığın ötesinde biat dediğimiz, kendi aramızda cenneti satın alan ahitleşme ve diğer insanlarla ise ilahi çerçevenin dışına çıkmadan kendi aramızdaki uzlaşıya dayalı toplumsal sözleşmeye göre olacaktır. Korkarım bu sınırları çok fazla zorladık. İman ettik demekle yakamızın bırakılıverileceğini sandık, savrulduk. Bugünkü o pozitivist akıl bizi sekülerizmin batağına sapladı. Dünyevileştik. Materyalist olduk. Evet, laikliğe direnirken sekülerizmin, materyalizme karşı direnirken materyalizmin kucağına düştük.
Allah'ın dini yeri göğü, ölümü ve hayatı açıklar. Bizim yaşadığımız din, karı ile koca arasındaki ihtilafı bile çözmüyor. Din, tarih ve gelenek magazinleşti, içi boşaltıldı. Ritüel, seremoni ve ikonalara indirgendi. Dönüştürelim derken biz de dönüştük. Dini de dönüştürdük. Din ve devlet büyükleri modern dünyanın imkanları, o dünyanın kavram ve kurumlarıyla konuşuyorlar ve bize ahireti değil, sürekli dünyayı, imkanları anlatıyor ve bize o yönde bir gelecek vaat ediyorlar. Bize ahireti, ahirete giden yolda cihadı, çileyi, sabrı, direnişi anlatmıyorlar. Din, servet ve iktidar aracı olarak kullanılıyor. Bu akılla yetişen insanlar tarafından. Kaderden, ecelden, rızıktan söz eden yok sanki. Hani Allah bizi mallarımız, canlarımız, sevdiklerimizle kimi zaman arttırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edecekti? Hani olduğumuz gibi idare olunacaktık? Partiler, liderler, kanaat önderleri sanki göklerin hazinesinin anahtarları kendi ellerindeymiş gibi bize gelecek vaat ediyorlar. Sahip olduklarımızsa onların bir atifetiymiş gibi anlatılıyor. Evet, bu akıl insanları deist yapıyor. Eğer hiçbir şeye karışmayan, kurguladığı dünyaya sırtını dönüp onları unutan bir tanrıdan söz ediyorsanız, şeytanlar onun yurdunu işgal etti. O zaman ya varlığından haberdar olmadığınız, sizi unutan bir tanrı yerine şeytanla ilişki kurmayı seçebilirsiniz. Ya da pozitif akılla çözemediğiniz bir problem karşısında konuyu araştırılması gereken, şu an için bilinmez olan bir konu olarak görüp agnostik olabilirsiniz. Bakıyorsunuz her kafadan bir ses çıkıyor. Dini inanışlar birbirini yalanlarken, aynı dinin mensupları da birbirini yalanlıyorsa, pozitivist, rasyonalist akılla yetiştirdiğiniz, Allah'ın varlığının delillerini ise Agres Morrison mantığıyla pozitif kurallara bağlama gereği duyuyorsanız, o insancık niye septik olmasın ki? Bu sebepledir ki İmam Hatipler, ilahiyatlar deist üretiyor. Özellikle de proje İmam Hatiplerde asrın idrakine İslam'ı söyleten gençler değil, asrın idrakine uygun bir İslam yorumu geliştiren gençler yetişiyor. Piyasanın arzı da talebi de o yönde çünkü. Oysa biz köy enstitülerinden korkuyorduk. Onlar bizi laikleştiremedi ama biz bu sayede yeşil seküler bir gençlik ürettik. Şu Covid süreciyle bile şu Covid süreci bile sadece bedenimizi ve aklımızı değil, imani anlamda nefsimizi ciddi şekilde hasta etti, yaraladı. Hepsi böyle değil kuşkusuz. Ama durum ortada. Selam ve dua ile.